Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Gameloft'un yapmış olduğu bir oyun oynuyoruz. Gangstar Vegas. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor. Çok uzun süre. Evet arkadaşlar. Sırf YouTube için 1,5 yıldır oynadığım oyunu sıfırladım. En baştan başladım. Artık nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şu anda polisler tarafından aranıyoruz sanırım. Sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bizim adamın tipi de böyle. Adı Jason. Şu müziğin sesini kısalım. Normalde ben bu resmi müziğini kısmıştım ama niye böyle bir şey yaptı ben de anlamadım. Neyse ya, geçelim bu kısmı.
Up in a system that hooks you break that system.
Jason.
Systems
Kafes dövüşündeyiz. Adamı fena pataklıyoruz. Hadi lan ol artık.
Now here we got such a schmuck.
Buraya da geçelim.
Those who work want to
Gel küt. Şerefsiz. Sen kimsin?
You stick with me.
Bu arada arkadaşlar basılı tuttuğumuzda biraz daha sert vuruyor. Yumruğu çaktık. Adam pert. Adam öldü. Adam mokoko. Evet. Bunun adı yanılmıyorsam Frank'ti. Evet. Dediğimi anlıyor musun? Sen kaybedeceksin 4. roundda. Diyor bize. Ama biz kaybetmiyoruz.
Bu yüzden Frank bizi kovalıyor, öldürmeye falan çalışıyor işte. Diğer adam da Goodman mıydı neydi adı? Öyle bir şeydi. Godum'un Godman'ı. Neyse buraya da geçelim. Fazla uzatmak istemiyorum. Vera. Kim olduğunu falan soracağım kısma geldik. Hayır, şu an silah aramızdaki hıyarları vuracağım kısma geldik. Evet arkadaşlar. Direkt tarıyoruz adamı. Patladı. Bu ilk seferin değil herhalde. Güney basında limanda sıçanlara ateş edermiş. <laughs> Sıçanlara ateş ediyormuş. Arkamızda birkaç sıçan daha var. Ha, fareyi kastediyormuş bu ya. Hop, o kaza yaptı. Patlamanın etkisiyle. Zaten kurşun şu anda sınırsız. Tara tarabildiğimiz kadar. Karen.
Karen.
Bu bölümü şu an geçemiyoruz arkadaşlar. Burada ilk bölümde elimizde şey oluyor. Roket atar oluyor ama ondan sonra roket atar elimizden gidiyor işte. Alıyorlar elimizden. Hep bu Karen'ın yüzünden. Buna ateş et buna. Arkadakine sıksana oğlum.
Hey, Southie, can you swim? Can you swim? Yeah, why? Just making sure.
Evet, böyle gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Herifleri ne yapıyor? Patlatmamız gerek diyor. Ve bizi suya uçuruyor. Şat dedi, kahretsin yazıyor direkt altta zaten. Geneldir. Başka bir şey yazmaz. 7 elmas aldık arkadaşlar. Bu bölümü geçiriyoruz. Bu Vera'ydı. 5 BP aldık. Becerimizi geliştiriyor işte.
Bu ücretsizmiş. Devam ediyoruz. İşte artık onun oynanışını falan gösteriyor. Öyle böyle. Evet. Orayı geçtik. Şimdi SWAT aracına biniyoruz. Gaza buradan basıyor falan filan.
The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town.
Şöyle polislerin Frank. Hop.
We'll worry about Frank.
Polis bize ateş ediyor. Polisten kaçmamızı istiyor işte. Vera'nın saklanma yerine ulaş.
It may not be a Galantino,
Hemen götümüzden geliyor polis.
Head north to the Strip. Congratulations!
Striptiz kulübüne gidecekmişiz.
Star on Vegas's most wanted list. Karen, gun. Cash.
Ah. Kaza yaptık ya. Tabi bizim gibi safların eline araba verirlerse, bir de SWAT aracıyla drift atarak geçmeye çalışırsak olacağı bu tabi.
They found out you were shooting all those rats.
Hop. Ama burada hop. SWAT aracıyla olmuyor bu ya.
I'll drink to that.
Dönsene.
Take a left here, kid. Turn right. Cops aren't what they used to be. This is not going well.
İşler iyice karışıyor. Buradan çarparak geçeceğiz herhalde bunlara. Evet.
Well, good job.
Aferin sana.
Huh? Oh, no, she just passed out. She does that.
Neyse artık buradan döneriz.
Get us to Paradise.
Hemen bu tarafa basıyorum, o diğer tarafa döndü ya.
Home sweet home.
Oyun son güncellemesinde biraz değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Yani pek iyi değil oyun son güncellenmesi. Önce bir şuradan şu kutuyu alalım. 500 liramızı versin o bize. Sonra geri geri oraya koyduk işte. 7 tane de bu verdi. 14 elmasımız var. Telefonumuz çalıyor.
You're officially on the lam.
Güzel arabalar mesela. Silah alacakmışız bir tane. El silahı seviye 1 alacağız işte. Ha, çelik yelek alacakmışız. Bir tane de silah. Ücretsiz zaten. Çok düşük bir silah. O kadar iyidir diyor. Bir tane de araba. Evet, silahımızı da aldık. Arabamızı da aldık. Şimdi levelimiz yettikçe bunu boş ver. Şuradan E'ye gir. Heh. Vera'nın iş ortaklarından falan filan ne diyorsa artık okuyamadım. Geçtim orayı. Hadi be. Evet arkadaşlar. Geldi. Kaçan kaçak. Kaçan kaçağın peşine düşecekmişiz. Oraya geçiyoruz. Orası biraz sakıncalı. Bir dakika arkadaşlar, ben bir oyun sesini kısayım. Müzik sesini. Ki telif hakkı yemeyelim dedim ama müzik de kısılı, radyo da kısılı. Şu efekti de kısalım. Da. Ne olur ne olmaz. Sadece oyunun kendi sesi açık kalsın. Lenslerini arıyor. İğmeni takip edeceğiz. Çok hızlı koşuyormuş. Şu başında şey olanı, kapşon olanı takip edecektik galiba. Evet. Küçük Joe. Koş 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 koş. Küçük Joe'nun peşinden koş. Bunu bir çatıda yakalıyoruz. Gördük çıktığı yere, sıkıntı yok yani.
Küçük Joe'yu kaçırıyormuşuz. İşte orada. Koş lan koş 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 koş. Önce bir şuradan şu tekerleği alalım. 500 avromuzu da alalım. Düşüyordum aşağı. Küçük Joe'yu dövecekmişiz. Dövelim bakalım. O da oradan izliyor. Aha da dövdük küçük Joe'yu. Bu da 7 tane elmas verdi. 21 elmasımız oldu. 15 tane becerimiz var. Telefon çalıyormuş. Kapatalım telefonu. Vera. Vera'nın bir görevi varmış. Buna da level'ımız yetiyor. Narin bir paket. Teslimat. Evet, teslimat görevi. Onu tamamlayacağız. Teslimat diyor ama pek sanmıyorum aslında teslimat falan olduğunu. Bu da yerine gidecekmişiz. Diyecektim buralardan bir araba bulalım. Ve bulduk bir tane eski meski ama olsun. Evet. En iyisi biz efektleri açalım. Evet, arabanın sesi şimdi çıktı. Gelin bakalım. İkiz dingiller.
Güzel dövüyoruz ha yerde. Hop vur. Öldü. Ah oradan o şeyi alsaydık iyiydi. Neyse. 3 kişi geldiler bu sefer. Direkt aralarına dalıyoruz. Oh uçan tekme attın ha. Al sana. Buraya sen hiç vurmuyor. Aha da vurdu. Gel buraya. Sen kime vuruyorsun lan? Bunu da öldürdük. Şu kutuyu alalım. Patlama. Kasayı pardon. Açtık. Bu çıktı. Harika ödüller daha fazla kasmak için şey tıkla falan diyor. Oyna simgesine tıkla dedi. Oyna simgesine tıkladık. Bu bölümde geçelim. Bu da 7 elmas verdi. Toplamda 28 elmasımız oldu. 25 BP'miz var. Buradan bunu aldık. 500 liramızı. Bakın karşıda Dominic Toretto'nun arabasının farklı bir renge boyanmış hali var. Şu görevi de yapalım. İmenle bir sokak yarışına katıl. Motorunu çalıştır diyor. Çalıştıralım bakalım. Bu arabayla mı katılacağız? Aynen. Ama yine de birinci geleceğiz. Yani size gerçek araba kullanış şeylerimi göstereceğim. Becerilerimi. <laughs> Diyorum da pek inanmayın arkadaşlar. Dalga geçiyorum. Da gerçek hayatta da yani sıkıntı yok her türlü. <laughs> Arabanın altı yere tosuyor. İşte bu oyunun son güncellenmesinde şeyi göstermiyor. Gideceğimiz yer aslında sarı çizgilerle gösteriyordu. Şu anda göstermiyor son güncellemeden sonra. Oyunu bayağı bir kötüleştirdiler yani. Buradan da neydi giydi. Geç kaldık. Kadını ezdik ya. Oha. Koskoca bariyeri görmüyor mu derler insana, değil mi? Evet, o 500'lük şeyi de aldık yani. Sıkıntı yok. Yarışçı kıza bak sen. 2, 1, go! Bastır mı dedi lan o? Mevcut pozisyon 1. Bana şu anda bildirimler geliyor. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Şu anda yarıştayım. Bakamam arkadaşlar.
Dediğim gibi SWAT arabasıyla olmuyordu da böyle arabalarla filan az çok oluyor. Daha iyi arabalar, çok güzel arabalar var. Onlarla daha süper oluyor. 4 kişi yarışıyormuşuz. Şu anda mevcut pozisyonun bir iki tane tur atacağız. Hay bu mesaj atanın ağzına sıçacağım yakında. Bak hala atıyor. Artık her kimse. Hop, nereye çıktın ya? Rezil olduk arkadaşlar. <laughs> Rezil olduk yani. Resmen sıçtık. Sıçtık. Dardan alalım. Al sana ebebek. Ebebek nedir ya? <laughs> Daha hızlı diyor. Araba basmıyor arkadaş. Evet, şu ileride mi bitiyor yarış? Evet, bitti. Yarış bitti, birinci olduk. Tehlikeli dönembeçleri becerebiliyorsun demek. Aynen. Yoruma çıkma, her şeyi beceririm. Oo, burası kötüye gidiyor. İlerle. Kapa telefonu yavrucuğum. Şu Karen'le bir konuşalım. Bir dakika arkadaşlar, ben de şu mesaj atana. Evet arkadaşlar. Şu bölümü de yapalım. Hay noktasına var ya. Anlaşma yok. Aynen, anlaşma yok. Bizde anlaşma olmaz kardeş. Bakın işte Toretto'nun arabasının boyanmış hali. Farklı bir renge boyanmış. Gidiyoruz 700, 600 falan filan. Tam okuyamıyorum. Bayağı hızlı gidiyoruz. Bu arada o hızlı filan değil yani. Hani şey yanlış anlamayın. Kalan mesafe.
Şu an ben oyun takip ettiğim için yazılanları pek okuyamıyorum arkadaşlar. Siz artık okursunuz, okumazsınız. O sizin keyfinize kalmış bir şey. Yani bir şey diyemeyeceğim. Burada millete saldıracağız. Makinalı tüfeğimiz var önümüzde. Biraz şurada şöyle duralım da direkt ateş etmesi kolay olsun. Şunların düşürdüğü şeyleri alalım. Para önemli şey sonuçta. Yani arabanızı patlatırım lan sizin. Yat. O ilerideki ne düşürdü çok merak ediyorum. Biz de buradaki adamları öldürdük. Evet, işte böyle bir şeyler diyor. Orasını söylemeyelim. S ile başlıyor. <laughs> Genelde neyse ya, şey yapmayalım. Spam filan yeriz. Daha yeniyken iyi olmaz. Vera'nın talimatlarını takip et diyor. Edelim bakalım Vera'nın talimatlarını takip. Evet, bunu alıyoruz. Bölgelere geri döndük. Eski kentten bir mülk aldık. Seyahat edelim. Kapat. Ettik Vera'nın talimatlarını takip. Bu kadar mıydı ya? Wilson Goodman'a yaklaşan bilmem ne bilmem ne bir şeyler falan filan. Oy sandıklarını patlatma. Evet, oy sandıklarını patlatmaya gidiyoruz. Bunları sakın gerçek hayatta denemeyin. Zaten oyunun başlangıcında da diyor. Hani burada olanları denemeyin demiyor da bu oyun kaba konuşmalar ve kötü davranışlar içerir diyor.
Then things will go back to normal.
Burası da böyle zaten konuşmalardan filan. Şuradan bir uçalım. Hop bam.
Takes control of this entire city and leaves you with nothing? Is that the Vegas?
Buradan gidiyoruz.
Tried to ruin the one good thing I had going for me. My fight.
Lan.
Thought he could walk right in and just take it. I know guys
Hadi be, ben unutmuşum buraları ya.
just like you thought loyalty was a one-way street.
Sure, he'll play nice while it's in his interest, but the next thing you know,
Şuradan tekrar girdiğimiz yerden bir aşağı inelim demiştim ama oradan bariyere girdik.
ticket to Las Vegas.
Buradan bir düz gidelim. İleriden bir yerden döneriz.
Start playing by our rules.
Easier said than done, kid. Frank's got friends, like Winston Goodman.
Bu şehirde benden başka motorcu olamaz arkadaş. Öldürürüm lan hepinizi. <laughs> Oğlum. Yakın zamanda bunun gerçek hayat modunu oynayacağım. Hayır, modu demeyelim de gerçek hayatmış gibi oynayacağım işte. Böyle çarpmamaya falan çalışacağım. Hop bum. Bunlar gitti. Aynen. Bu politik ilanları yok edecekmişiz arkadaşlar. Bunlara bir şuradan. Oğlum. Bum. Yanındaki adamlar da öldü ama. Olsun. Alalım şunu. Adamın şeyi, parası boşa gitmesin. Kısa yollardan, kısa yollardan geçi geçi verelim. Adam yoruldu tabi. Basılı tuttukça daha uzağa el bombası atıyor. Bunu da patlattıktan sonra peşimize polis takılacak. Dedim ve takıldı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Lan arkadan polis otosu geliyor galiba. Hop, burası bahçe, boşu boşuna oradan geçip de yorulmayalım hiç. Hop. Gördü bizi, geliyor. Lan amına. O da patladı. Polisten kaç diyor. Şuradaki yerdeki kurşunları alalım. El silahı kurşunu. İki tane. İki tane derken iki şarjör veriyor. Of, yumruk attı. Neyse, ben seninle hiç uğraşamayacağım. Aynasız. Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah. Dağlara taşlara. Kulübe geri dönecekmişiz. Ne kulübün olduğunu söylemiyorum. Zaten üstte yazıyor.
Orayı direkt atlayacağım arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Spam yemek istemiyorum. Ama tabi atlamıyorsa da videoyu orada durduracağım o geçene kadar. Tam hatırlamıyorum çünkü atlayıp atlamadığını. Neyse ben evet atlanıyormuş. Zaten şeyleri görmedik. Kızları falan görmedik. Evet arkadaşlar, bu da 7 elmas verdi. Kapat şu reklamı. 592.500 XP verdi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer hala şu anda kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.